Merhaba, hoş geldiniz sevgili dostlarım, sefalar getirdiniz. Oğlak Burcu'na özel şu an enerjili bir açılım olacak. Bakalım şu anda neler var. Niyetler tutulduysa niyetinize göre böyle bakalım sizlere neler gelecek. Odaklanın, niyetlerinizi tutun. Evet, hemen açıp kaldırıyorum. Bakalım şurada toplu bir birikim var. Sanki miras gibi, sanki parasal bir şey gibi. Bunun size gelmesi, sizin kapınızı çalması an meselesi gibi düşündüm. Bu bir sıkıntıysa atlatılıyor ama ben bunu bir para olarak düşündüm. Çok beklediğiniz, alamadığınız bir para. Şimdi sizin büyük bir hayaliniz var. Kafanız büyük bir kalbin içerisinde kalmış. Gönül verdiğin her neyse, kalben istediğin her neyse bu açıdan yolların açık çıkmış. Açık çıkan yollar var. Şimdi bir takım yetenekleriniz var. Bu yetenekleri artık kullanma vakti gelmiş gibi. Sanki bir an, yani şöyle söyleyeyim. Sanki bir kapı açılacak da o kapıyla birlikte, o açılan kapıyla birlikte sizdeki hünerler ortaya çıkacak ve sergilemeye başlayacaksınız. Yani ne demek istiyorum? Eğer iş hayatında aktif rol oynamıyorsan, iş hayatı beklentin varsa, haber bekliyorsan o süreçlerin canlanması ve kendinize uygun şekilde iş, kariyer e, kapısının açılması, kendinize uygun bir pozisyon yakalamak diyelim. Kalpteki sıkıntılar yavaş yavaş parçalanıp bölünmüş bir toprak misali böyle e, elenmiş gitmiş gibi o kalbinizden. Demek ki e, bazı şeylerin vermiş olduğu acılar, ızdıraplar, sıkıntılar, dertler yavaş yavaş kayboluyor. Bu açıdan güzel. Y, E, A harfi olan bir kişi var. F harfi de ters dönmüş. Bir işiniz daha önce yatmış olabilir ama çok güzel bir kavuşum enerjisi doğmuş sonradan bu işinizle. İş, ilişki artık orası sizde. O enerjiyi öyle bir güzel yakalıyorsunuz ki bu karşı tarafsa karşı taraflı. Bu herhangi bir işle ise onunla alakalı bir süreciniz. Yani her şey böyle ilmek ilmek işlenmiş. Teker teker sırasıyla önüne gelebilecek durumlar var. Özellikle e, beklenti içerisinde olduğun ya da beklediğin bir şeyin tekrardan, hatta e, bu gelmeyen bir şey, yapılamayan bir şey, belki üzerinde çok durulmayan bir şey. Sonrasında onlar önünüze o şekilde, o kadar güzel şekilde geliyor ki. Yoğun bir iş hayatı, yoğun bir tempo veya yoğun bir ilişki hayatına geçecek olabilirsiniz. Form tamamıyla değişmiş hayatınız.
Çok değişik bir ortama gidiyorsun. Bu ortamda senin gözünü açacak bazı şeyler olacak. Yani gerçekten ne istediğini, ne yapmak istediğini, ne kadar huzur bulduğunu göreceksin. Ve hayatının geriye kalanını burada yaşamak ya da burada geçirmek ya da işte ne yapıyorsanız onu yapmak isteğiyle donatılacaksınız gibi. Yani zaten değişik insanlar, değişik yerler çıkmış hayatınızda. Böyle bir görüntü. Şimdi öyle görüntüler geldi ki ne arıyorsan hemen ayağının dibinde buluvereceksin. Yani çok aramana gerek kalmayacak, çok telaşlanmana, çok sıkılmana. Yani bakın anahtarlar hep yukarıdan aşağı doğru yanınıza doğru düşmüş. Anahtarlar çözüm süreçlerinden bahseder. Yani bir derdin, bir sıkıntın varsa yanı başında çözebileceğim bir e, durum doğacak gibi. Yani bu biraz da maddesel dünyanızla da alakalı olabilir anahtar çıktığı için. Ve toplu görüntünün düşmesi şahaneydi açıkçası. Evet, bakıyorum şöyle. Bir kişiyle aranızdaki o özlem süreci, o tutkulu süreç, arzulu süreç o kadar büyüyüp gitmiş ki, o kadar uzayıp giden bir süreç var ki. Artık hani bu çocuklarınızla olur, başka bir durumla olur. Artık bu sürecin bitmesini istiyorsun. Daha fazla bu süreç için üzülmek, ayrı tutulmak, ayrı kalmak vesaire istemiyor gibisin. Bir hamlede artık çözülsün istiyorsun. Yani illallah getiren bir durum da olabilir. Ama işte dediğim gibi hep atılan şeyler, yukarıdan size verilen şeyler yanınızda, hemen yanınızda. Bir şey istiyorsunuz, tak önünüzde. Yani böyle gelmiş. Çok güzel. Yine e, yazışmaların çok fazla yapılacağı, konuşmaların gündeminizin e, değişmesine neden olacak konuşmaların yapılacağı bir dönemdesiniz. Bir kişi, bir kişi kararsızlık yaşıyor. Bir kafası burada, bir kafası burada. Bir kararsızlık süreci, bir bocalama evresini artık bırakan bir e, kişiden de bahsedebiliriz. Özellikle bir kaplumbağa. Bakın kaplumbağanın üzerinde iki kafa geldi. Yani bu demek oluyor ki işte evet harekete geçmeliyim, gitmeliyim ama gidemiyorum. Yapmalıyım ama yapamıyorum. Ya da yapsam evet çok güzel olur e, ama yapamıyorum, yapmasam da iyi olur vesaire. Bu, bu tarz bir olayınız var, anlatabildim mi? Çünkü kaplumbağa harekete geçme isteği ama geçememe isteğinden de bahsediyor burada. Ama kaplumbağanız hazır, onu söyleyelim. Kaçıracağınız bir şeyden dolayı üzülecek de olabilirsiniz. Kaplumbağa hazırken olayı ele almalısınız bence. Çocuksu kaygılar yüzünden ve başlayamadığın şeyler de var olabilir. Küçük bir çocuk görüntüsü de gelmişti altta. Niyetler tutulsun, akış güzel, yollarınız açık diye düşündüm. Bakın kavuşum enerjisi doğacak. Birleşim enerjisi.
Eğer evet bu birleşim enerjisi, yani elime aktığı için tabii ki bu birleşim enerjisini tam e, tamamlayamadım ama yani içinden akışlar, buradan akışlar, halen bir süreç için bazı fedakarlıklar yaptığınızı, karşı tarafında yapabileceğini görmekle doğrudan alakalı diye düşündüm. Sen veriyorsan demek karşı tarafta, e, yani sen gönüllüysen karşı tarafta gönüllü. Sen vericiysen karşı taraftan da o enerjiyi alıyorsun. Bütün kalbini eline alıp, bakın kalbinizi eline, elinize alıp bir yere gidiyorsunuz. Kalben, duygusal olarak vereceğiniz kararlar var. Ve bu kararlar sizi büyük ölçüde memnun edecek. Böyle çıktı. Yani hatta kalben verdiğiniz e, kararlardan dolayı pişmanlık duymayacaksınız. Bir bayan çıkmış, e, sağ tarafında bir kız, sol tarafında bir erkek çocuğu çıkmış. Erkek çocuğunun bazı sıkıntıları olabilir. Özellikle baş bölgesiyle ilgili belki sıkıntıları ya da işte zihnen karışıklıkla, karışık olan ya da işte bir şeyleri dile getirmeyen bir çocuk da olabilir. Ama yani bu uzakta olan çocuğunuzsa çocuklarınızla kavuşacaksınız diyelim yani. Şu şahane enerjiye bakar mısınız? Bir bayan. Şimdi tam şurada bir bayan. Bir elinde kız çocuğu, bir elinde diğer evladı var. Bakın kafa bölgesi birazcık şişik bir insan olarak çıktı erkek çocuğu. Demek ki bir şeylerden dolayı sıkıntı yaşayan bir insan veya çocukları sonra şuradaki kelebek enerjisiyle olayları farklılaşıyor. Yani böyle bir güzellik çıktı size. Yani sıkıntısı varsa çocuklarınızın geçmesi. Sizin bir sıkıntınız varsa geleceğe dair kaygılarınız, çocuklarınız veya kendiniz için veya herhangi bir durum içinse inşallah dönüşüyor, değişiyor. Evet, tarot yorumuyla hemen devam ediyorum. Bakalım o şahane enerjiyi burada da yakalayabilecek miyiz? Tılsımlarla başlamanız zaten maddesel dünyanızla alakalı. Zaten ilk açışımızda bakın oradan bir toplu görüntünün düştüğünü ve o toplu görüntünün parasal olduğunu söyledik.
Bir karışıklık elinde gibisiniz. Bir şeyler size dert olmuş. Ve bir olayın içerisine girememek, orada bulunamamak, o olaya hakim olamamak, o olayın dışında kalmak sizdeki o yaşam enerjisini çoğunu alıyor gibi. Mutsuzsunuz bakın. Ama oraya geleceğim birazdan. Şimdi kartlarımı seçeyim. Duygusal hayatınla alakalı daha öncesinde tecrübesiz davranmandan kaynaklı bir sıkıntı doğmuş olarak çıktı. Yani şimdi bir joker kartı geldi. Bu joker kartı birazcık full, hani aptal anlamını taşıyor. Tecrübesiz oluşunuzdan. Yanlış anlaşılmasın kartın anlamı ee, bu. Yani bunu söylüyor çünkü hani burada bu insan üstünü başını köpek parçalamasına rağmen, halen uçurumun kenarında olmasına rağmen halen bu enerjisinden çıkamıyor, vazgeçemiyor. Yanlış bir şeyler yapılmış diyelim. Yani bir toyluk enerjisi, bu toyluk enerjisiyle birlikte verilen kararlar nedeniyle bazı sıkıntılar doğmuş gibi. Aşman gereken, olgunlaşman gereken bir döneme girecek olabilirsin. Tabii ki yaşsal büyüklüklerden falan bahsetmiyorum. Yanlış yapılmış. Belki yani şöyle de olabilir. Safça bir enerji, kararsızlık, bir belirsizlikten dolayı bir gitme uğranabilir. Bunu söyleyelim. Yani budala anlamını taşıyan bu kartımız demek istiyor ki siz bir belirsizlik, bir kararsızlık, bir şey yaşıyorsunuz. Ama bunun akabinde, bunun sonucunda böyle dışarıda kalabilirsin, kaybedebilirsin. Bakın kılıcın var ama kullanamıyorsun. Sadece bunu başını yaslamak için ve üzgün olduğun bir e, tarzda kullanıyorsun. Başını yaslamış ve dertli de dertli duran bir insan sonrasında böyle ne yapıyor? Pişmanlık duyuyor. Bu enerjiyi açığa çıkaran, bu enerjiyi doğuran şey biraz önce kaplumbağa enerjisiyle belirginleşmişti. Ve ben size dedim ki orada iki kafalı bir e, insan çıktı ama alt tarafı kaplumbağa. Yani gitmek istemek, gidememek, yapmak istemek, yapamamak vesaire. Elimden gelmiyor şeklinde düşünüyor olabilirsiniz ama sizden güçlü, kuvvetli, e, belki makamca, mevkice, belki hani daha tecrübeli, yanlış anlaşılmasın kesinlikle. E, bir insan var ve sen onun kapısını çalabilirsen, çalarsan ya da bir konuda yardım almaktan çekinmezsen sen de e, gücünü gösterebileceksin. Çünkü tek başınıza vermiş olduğunuz bir şeyin, e, bir mücadelenin zorluğu var.
Ama bu kart şimdi değnek sekizlisi, evet böyle çizilmiş. Tek başınıza verdiğiniz bir takım e, sıkıntılar, tek başınıza verdiğiniz işte bir mücadeleden bahsediyor. Ama onun haricinde, onun haricinde e, beklentilerinizin çok yakında gerçekleşeceğine dair bir de size yeşil ışık yakan bir kart. Çok yakın bir olay demek. Bunu unutmayın. Çok yakın bir olay. Zaten ben size ne dedim e, kahve falında? Yani bir şey istiyorsunuz, tak ayağınızın dibinde. Bir şey lazım, hemen burnunuzun dibinde. Yani çok zorlanmayacaksın. Böyle bir durumunuz çıktı. Şimdi şu kartlarımı da şöyle bir düzleyeyim. Derinden hissettiğim bağlarının kopmadığı bir kişiyle tamamlanma enerjisi geliyor size. Ee, ve evet, seni zora sokan durumun, uykusuz bırakan, belki e, seçemediğin durumun her neyse artık seçiyorsun. Artık seçmelisin. Vakit gidiyor, zaman bitiyor. E, akışına bıraktığın şeyler belki e, umduğunu getirmeyebilir. Onun için harekete geçmelisin. Yani akışına bıraktın diyelim. Zamanın verdiği, bir zamanın verdiği o sıkıntıyla birlikte, o tahribatla birlikte olayın bitebilir. Bu enerji doğmuş. Hiçbir şey düşünemiyorum. Yolumu kaybettim. Şimdi bu insan, bu insan da sıkıntılı, dertli çıktı. O insanın enerjisini alacaksak aklınızdaki sıkıntılı, dertli, pişman, bir şeyleri hani çare olamıyor, bulamıyor, bir yol yöntem seyredilemiyor. Tensel çekim çok fazla, arzular çok fazla ve tamamlanma enerjisi doğduracak nitelikten durumlar var. Senfoniniz tamamlanmamış şekilde çıktı. Yol ayrımına hatta gelinmiş olarak çıktı. Ama derinden bağlar koparılamamış olarak çıktı. Hissetmek. Ayrı mekanlardasınız, ayrı yerlerdesiniz. Ama birbirini hisseden iki insan, enerjisini alan iki insan var. Birbirinin enerjisine. Evet, böyle bir durum. Olayın zaten bir kaplumbağa enerjisinde yine gösterelim. Artık seçmişsin. Artık yola çıkmışsın, yapmışsın. Eyleme dökmek var. Sizler için yorumumu yaptım. Neşeli, keyifli, mutlu kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.